Hatta bunu koyduk buraya, bir ara direği buna bağlamış. Ama kadar yılma ki.
Mezarlığa baksın, mezarlığa.
İnşallah çare eder bu işi de.
O haber verildi mi o tamam.
Yol geçeceği zaman biz de yüklenici firmaya haber ettik yani ki bu direğin yerini değişelim veya başka bir imkan sağlayalım dedik. Bugün geliriz, yarın geliriz. Aradan tabii yıllar geçti. Yani yol buradan gelir 7 yıl oldu. Yani 2 yıldır da işte diyorum ki şey arıyorum yani 186'yı arıyorum elektrik arıza. Diyor ki işleminiz sonuçlandırılmıştır. Yani ben de şunu anlıyorum ki işimizi çözmüştür. 6 kez bu şey meydana geldi. Yani ben şikayet ettim, dilekçe verdim. Hiçbir gelişme olmadı. İşte biz de geçici olarak halatla balkona bağladık işte. O da her geçen gün demiri koparmaya çalışıyor neredeyse. Aşağıdan da bir direk verdik ona. Bekliyoruz şimdi. İnşallah gelirler ya. Koparsa mesela altta gördüğünüz gibi altı mezarlık zaten. Orada amcamın mezarlığı var. Yengem orada Fatiha okumaya gidiyor. Korkuyor. Kadın bir taraftan direği gözetliyor, bir taraftan Fatiha okuyor. Bazen ben gidip direği elimle tutuyorum ki kadın Fatiha okusun, bitirsin, gitsin diye. Hemen altından da yol geçiyor sizin de gördüğünüz gibi. Yola düşerse yaz sezonu biliyorsunuz burada kalabalık oluyor köyümüz. Çaya, bahçeye gidiyorlar işte vatandaşımız, akrabalar, komşular. Yani sürekli korkuyoruz. Yani yola düşerse yani can kaybı olabilir. Her gün bir endişe içerisinde yaşıyoruz biz burada.